Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda üçgenin yardımcı elemanlarından kenar ortayın özelliklerini görüp özelliklerle ilgili birer tane sorularımızı çözmüştük. Şimdi geldik kenar ortayla ilgili sorular çözme. Her örnekte tek tek ne yapacağız? Gördüğümüz özellikleri hatırlayacağız. Şimdi bakıyoruz birinci soruya. Kenar ortay neydi? Hemen önce onu hatırlayalım. Bir köşeden karşı kenarına inen doğrunun ve kenarı iki eş parçaya bölmesiydi. Doğru mu? Şimdi bakıyorum AD'den AD inmiş, BC'yi iki eş parçaya bölmüş. BE doğrusu AC inmiş ve iki eş parçaya bölmüş. Bu birincisiydi. İkincisi hatırlamamız gereken neydi? 1'e 2 oranı olduğu. Doğru mu? Yani kenara 1 birimdi, köşeye 2 birimdi. Burası 4 ise köşeye doğru 2 katı mı olması lazım? O halde 4'ün 2 katı nedir? 8. O halde şu kenarım kaç? 8 santimetre. Geldik BE için. Bakıyorum köşeye 10, kenara doğru olan y'yi soruyor. Köşeye 2 katıydı, kenara olan bunun yarısı olması gerekiyordu. Doğru mu? O halde onun yarısı nedir? 5. X 8 santimetre, Y 5 santimetre. Toplamlarını soruyor. X artı Y yazalım. 8 artı 5'ten 13 buluyoruz sonucumuzu arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Demiş ki BC 12 santimetre. BC neresi? Önce ona bakalım. Buranın tamamı 12 santimetre. Bunu bulduk. AG, X diyor. Kaç santimetredir diyor. Şimdi ne yaparız burada? Özelliklerimiz neydi? Eşit olmasıydı, doğru mu? Şimdi bu kenar ortaysa iki eş parçaya mı böldü? 6 santimetre, 6 santimetre. 1'e 2 oranım vardı, doğru mu? Buranın tamamı 6 santimetre. Buranın K, K demeyin, öyle diyelim. Buranın K, buranın da 2K mı olduğunu biliyorum. 2K, K daha 3K. 3K tamamı neydi? 6 idi. Her yeri 3'e bölersem K ne geldi? 2. Yerine yazalım. K 2. 2 çarpı 2'den burası da 4 mü geldi? X'i soruyor zaten bana. O halde X kaç santimetredir? 4 santimetre olduğunu görüyoruz. Fark ettiyseniz bu örnekte de bu örnekte de hep aynı şeyi kullandık. 1'e 2. Köşeye doğru 2 katı, kenara doğru 1 katını alıyorduk.
Geldik diğer örneğimize. Şimdi ne tanımlamış? Aa bak, açıortay var burada. Açıortayları unutmuyoruz arkadaşlar. Kenar ortaydan önce neyi görmüştük? Açıortayı. Bunlar neydi? Açıortay ve kenarortay üçgenin yardımcı elemanları. Her zaman sorun içerisinde kenarortay olmayacak. Açıortay da girecek, yüksekliklerle girecek, Pisagor, Öklit hepsini bir arada da göreceğiz. Şimdi bakıyoruz. Açıortaysa buraları iki eş parçaya bölmüş. Bunları da biliyorum. Şimdi bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu G ağırlık merkezim, doğru mu? Köşeye ve kenara olan uzaklıkları. Köşeye 2 birimdi, kenara 1 birimdi, doğru mu? Bu ne yapıyordu? İki eş parçaya bölmüyor muydu burayı? Burası x ise burası da x değil mi? Hocam x'ler k'lar çok bilinmeyen oldu. Ne yapacağız burada? Ne yapacağız burada? Benzerlik kuralını kullanacağız. Ya da şöyle diyelim, açıortaylardan da hatırlayabilirsiniz. Oran kuruyorduk değil mi? Bu kenarın bu kenar oranı, bunun buna oranıydı, doğru mu? Yazalım 8 bölü 2K. Buranın buraya oranı, buranın buraya oranı. X bölü K. Kurduk mu denklemimizi? K'lar ne yaptı? Gitti. 8'i 2'ye bölersem kaç gelir? 4. O halde X kaç santimetreymiş? 4 santimetre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ne yaptık burada? Açıortayı kullandık. Unutmuyoruz bunları. Geldik bir sonraki örneğimize. Neler vermiş? Bakalım. Dikliğimiz var. Ne yapmış? Ağırlık merkezini vermiş. Bir noktayı vermiş. X'in tamamını istiyor. Hemen uzaltalım. Diyorum ki şurayı şöyle uzaltırsam. Köşenin iki katıydı, kenarı bir birimdi. Bunun yarısını alacaksam burası 3 mü oluyor? Bunu da uzaltalım. 4'tü. 2 katıysa buraya kaç gelecek? 2 gelecek. Şimdi bakıyoruz. Evet, burada ne var? 90 derece. O halde şu üçgende şöyle içine alıyorum. Pisagor uygulayacağız. Şimdi buranın tamamı x'ti. Ben bunu indirdiğime göre kenar ortaya indirdim. Burayı iki eş parçaya böldü. Doğru mu? Ama tamamının x olduğunu biliyorum. Şu kenarımı bulalım. Bakın o üçgeni size şuraya çiziyorum. 90 burada, 4 burada, 3 burada. Şurayı istiyor. Ne yapıyorum? Pisagor bağıntısı. Şuraya A dersem 90'ın karşısı kenarın karesi eşittir 4'ün karesi artı 3'ün karesi. A kare eşittir 4'ün karesi 16. Artı 3'ün karesi 9. A kare eşittir 16 artı 9'dan ne geldi? 25. Neyin karesi 25? 5'in. O halde A neymiş? 5 santimetre. Burayı 5 bulduk. Bu kenarların da eşit olduğunu biliyorsan burası da 5 değil mi? 5. X'i soruyor. X ne? Tamamı. 5 artı 5'ten X 10 santimetre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geldik bir sonraki örneğimize. Şimdi neler vermiş? AB ile AC'yi eşit vermiş. Bu iki kenar eşitse bunlar neydi? İkiz kenar üçgendi. B, C'yi soruyor. BG'yi 13 vermiş. AG'yi de 10 vermiş. Ne yapıyoruz? Hemen uzaltıyoruz kenar ortayları. Bunu uzattığım zaman buraları iki eş parçaya mı böldü? Ne vardı burada? Muhteşem üçlü. Burası da mı eşit oluyor? Şimdi köşeye 2 kaydı, kenara kaydı. Burası 10 sa 2K eşittir 10 sa her yeri 2'ye bölersem K ne geliyor? 5. Yani şurası 5 mi? Burası 5 ise bunlar da birbirine eşit olduğuna göre buralarda mı 5'er santimetre? BC'nin tamamını soruyor. 5 artı 5'ten 10 santimetre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geldik bir sonraki örneğimize. Şimdi ne gördük? Kenar ortayları hep ikiye böldüğünü görmüştük. Doğru mu? Buralarda, burada, burada. Ne vardı bir de en son yaptığımız videonun sonunda 312 kuralı vardı değil mi? 3'e bölüyordu. Yani şöyle tanımlarsak. Buranın 3K olduğunu biliyordum. Buranın K olduğunu biliyordum. Buranın 2K olduğunu biliyordum. Doğru mu kuralımız gereğince? Şimdi X kaç santimetredir diyor. Demiş ki bana GF'yi 6 santimetre vermiş. Ben GF'nin aynı zamanda 2K gibi bir değer olduğunu biliyorum. Doğru mu? Buradan neyi bulmam lazım bu K'ları yerine yazıp uzunlukları bulabilmem için? K değerimi. Demiş burada 2K senin 6'ya eşit. Her yere 2'ye bölersem K ne geldi? 3. O halde K 3 ise burası 3 santimetre.
X neye eşitti? 3K'ya. K yerine 3 yazarsam 3 çarpı 3'ten X değerimde ne elde ediyorum? 9 santimetre olduğunu elde ediyorum. Unutmayın arkadaşlar, 312 kuralı. Hocam buraya 6 dediyse direkt buraya K'sını ya da yarısını ya da 3 katını gibi ifadeler hiç girmeyin. Kafanız karışır, zaten yanlış sonuç elde edersiniz. Ne yapıyorum? Buranın 3K olduğunu, buranın K olduğunu ve buranın 2K olduğunu biliyorum. 2K değerim 6'ya eşitse K değerim 3 olduğunu zaten gördüm. O zaman ne düşüyor sana burada? K değerlerini yerine yazmak. K eşittir 3. Buranın tamamı 3K'ydı. K yerine 3 yazarsam 3 çarpı 3'ten X'in 9 santimetre olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer örneğimize. Bu neydi? Hangi özelliğe sahipti? Hemen şuraya yazalım. Şöyle bir üçgenimiz var değil mi? Hatırlayalım. İnmiş ve burası diklikti. Neydi? Bu kenarım bu kenarıma eşitti. Sondan bir önceki özelliğimiz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bunu biliyorsan burası buna eşitse x artı 5'in de 12 eşit olduğunu mu görüyorsun? 5'i buraya attık. X eşittir 12. Artı 5 diğer tarafa nasıl geçti? Eksi 5 olarak. X ne geldi? 7 santimetre. Şimdi ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık aslında. Şu özelliği bilmem, bunu bulmama yeterli. Öbür türlü sen bunu bilmezsen ne yapacaksın? Burayı uzatmaya çalışacaksın, orayı uzatmaya çalışacaksın, oradan bir şey çekeceksin, kafan karışacak. Önemli olan özelliklerini iyi bilmek ve hemen sorunun üzerinde bunu yerleştirebilmek arkadaşlar. Geldik bir diğer örneğimize. Şimdi BC'yi ne demiş? 12 demiş. Doğru mu? AK'yı da AK şuraya da X demiş. Şöyle yerleştirelim. 12. Şuranın tamamı da X. Hangi kuralın? 3'e bölmüş. Bak burada 3'e böldüğümüzde ne yaptık? Hemen maviyle gösterelim onu arkadaşlar. Buranın 2K olduğunu biliyorum. Buranın K olduğunu biliyorum. Buranın 3K olduğunu biliyorum. Hocam bunları biliyorum da burada sayı değeri vermemiş. Ben bunları nasıl kullanacağım? Bir tek sayı değeri neyi vermiş? BC'yi. Bunları kullanacaksın da nasıl kullanacaksın? Ne gördük biz? Muhteşem üçlü. Doğru değil mi? O halde bunu kenarortay iki eş parçaya böldüyse bunlar da eşit. Bunlar eşitse burası da eşit diklikten indiğine göre. Burası 2K ise burası da 2K. Burası da 2K. Demiş ki buranın toplamı 4K. Bu 4K 12'ye eşit. 4K eşittir 12 ise her yeri 4'e bölüyoruz.
4'ler gitti. K eşittir 12 bölü 4'ten ne geldi? 3 santimetre. Bulduk mu K değerimizi? Şimdi yerine yazalım. Nereyi? Burayı istiyor. Burada x neye eşit? 3K'ya. K yerine 3 yazarsam x eşittir 3 çarpı 3'ten x'imin 9 santimetre olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, 312 kuralı çok önemli. Hemen yerine yazdığında muhteşem üçlünün kenarortayın özelliklerini birleştirdiğin zaman zaten soru sana kendini ele veriyor. Geldik bir sonraki örneğimize. X kaç santimetredir? Şimdi ne yaparız? Bakalım. Burayı 3 vermiş. Burayı 4 vermiş. Burayı x vermiş. Neyi hatırlaman lazım? Köşeye 2K kenara kaydı. Burası 4 ise köşeye doğru ne olacak? Bunun 4'ün 2 katı 8. BE için de aynısını uyguluyorum. GE'yi 3 vermiş. Köşeye ne olacak? 2 katı olacak. 3'ün 2 katı ne geldi? 6. Bu da cepte. Şimdi ne yapalım? Bak ne var orada? 90 derece var. O halde şu gösterdiğim üçgende ne yapıyorum? Pisagor'u uyguluyorum. Şurayı bilmiyorum. Buraya A dersem. Şurayı silelim arkadaşlar. İşlemimizi buraya rahatlıkla yapalım. Şimdi buraya A dedik. Neydi? 90'ın karşısının karesi eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi. A kare eşittir 6'nın karesi 36 artı 8'in karesi 64. A kare eşittir 36 artı 64'ten ne geldi? 100. Neyin karesi 100 arkadaşlar? 10'un karesi. O halde A neymiş? 10 santimetreymiş. Hocam bu kenarı bulduk. Buraya nasıl ilerleyeceğiz? Ne yapıyorum? Kenar ortayımı uzaltıyorum. Burayı uzattığım zaman burayı iki eş parçaya bölmedi mi? A 10'du. Hemen başka renkle gösterelim. A 10 ve kenarı iki eş parçaya böldüğüne göre 10'un yarısı 5 5 diye mi bölünecek? Peki oraya nasıl ilerleyeceğiz? Burası neydi? Muhteşem üçlü. Bu da buna eşit değil mi? Buralar 5'er santimetre ise burası da 5 santimetre mi? Gidiyoruz işte x'e doğru. Burası 1 birimse köşeye doğru 2 birimdi. Yani buranın 2 katı olacak. O halde 5 çarpı 2'den x'imiz 10 santimetredir arkadaşlar.
Evet, özelliklerimizle ilgili sorularımızı çözdük. Sizler de mutlaka elinizdeki devlet kitabındaki alıştırmaları mutlaka çözmeyi unutmayın. Sıra sizde olan sorular var. Kendinizi test edin. Ya da örnekleri çözemiyorsanız tekrardan soruların çözümlerini kapatıp bir kağıda kendiniz çözmeye çalışın. Görüşmek üzere.